Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, ZELENSKİY istedi, Amerika Zelenski'yi reddetti. Ukrayna'nın NATO başvurusuna Amerika'dan beklenmedik yanıt geldi. Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, Ukrayna'nın NATO üyelik başvurusunun başka bir zaman ele alınması gerektiğini, şu anda en önemli yardımın sahada destek olduğunu kaydetti. Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Beyaz Saray günlük basın briefinginde Ukrayna'nın NATO'ya hızlandırılmış katılım başvurusunu değerlendirdi. Başka bir zaman ele alınmalı dedi. Sullivan, Amerika uzun yıllardır NATO'nun açık kapı politikasını destekliyor. NATO üyeliğine yönelik kararı otuz müttefik ve katılmak isteyen ülke kendi arasında alır. Ukrayna'ya yardımların en iyi yolunun doğrudan sahaya yardım olduğu görüşündeyiz ve NATO'ya üyelik başvurusu başka bir zaman ele alınmalıdır değerlendirmesinde bulundu. Sullivan, Rusya'nın Ukrayna'nın dört bölgesini ilhak etmesini de kınayarak Ukrayna'ya yönelik yeni yardımların haftaya açıklanacağını kaydetti. Rusya'nın ilhak anlaşmalarını onaylamasının ardından Ukrayna Devlet Başkanı ZELENSKİY, Ukrayna'nın hızlandırılmış prosedür kapsamında NATO üyeliğine başvuracağını söylemişti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ise Ukrayna'nın üyeliğine sadece otuz NATO üyesinin karar verebileceğini, üyelik için oy birliği gerektiğini ifade etmişti. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her gün şiddetini artırarak devam ederken Ukrayna NATO'ya canlı yayında başvuru yapma kararı almış ve başvurularını ZELENSKİY kendi ağzından yinelemişti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.